Ve izâ halev ilâ şeyatîni.
Şeyatin kelimesi.
Şeytanları ile yani reisleriyle baş başa kaldıkları zaman.
Evet.
Şimdi burada bu şatana kelimesi çok ilginç. Uzaklaşmak anlamına gelir.
Hı hı.
Şatana. Yani şeytan Allah'tan uzaktır.
Evet.
Şeytan insanı da Allah'tan uzaklaştırdığı için şeytandır.
O vazifesini de sürdürüyor.
Onu yapıyor. O görevi yapıyor. Ama işin aslı, kelimenin aslı şatanı demektir. Fakat bu şatana kelimesinin başka bir anlamı da var. Bağlamak, düğüm bağlamak manasına gelir. Çok ilginç bir mana. Yani şeytan insanın aklına düğüm atar.
Evet.
Bağlar onu. Çalıştırmaz onu. Engel olur ona. Bak. Yani bağlayıcı bir özelliği vardır insana, şeytanın. Fakat şeytanın buradaki özelliği reis demek.
Bu anlamı da var.
Şimdi kimileri şeytanı reis ediniyor. Ama insandan da şeytan olduğu için insanlar bazı insanları reis edinirler. Aslında o reis olan insan şeytandır. Şeytandır o.
Evet.
Allah diyor.
Hı hı.
Mesela En'am 112.
Evet.
Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduvven şeyatînel insi vel cinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura.
Şeyatînel insi vel cin. Evet.
Of! Ben bütün peygamberleri diyor Allah Teala, İnsanlardan ve cinlerden oluşan şeytanları düşman kıldım.
Hı hı.
Yani insanlardan da şeytan var.
Var.
İblis yok bak.
Şeytan var.
Ha, İblis. İblis cinlerdendir.
Evet.
Ama şeytan hem insanlardan hem cinlerdendir diyor Allah bak. Şeyatînel insi vel cin.
İnsi vel cin.
Heh. Orada şeyatînel insi dediği insan şeytanlar reistir. Bu münafıkların reisleridir.
Evet. Bir örneği bu.
<laughs> Muhteşem bir şey yani. Allah çözüyor yani işi. Gerçi burada söylemiyorum ama sen hocaysan bunu anlayacaksın. Yani burada 112'yi bileceksin bir defa. Nas suresini bileceksin. Minel cinneti ve nasi diyor.
Evet.
İnsanların göğsüne vesvese veren o pusuda yatan hannas, şeytan minel cinneti cinlerdedir ve nası insanlardandır.
Şeytandan.
Demek ki şeytan hem insanlardan hem cinlerden olabiliyor ama iblis cinlerdendir.